Binlerce insanın yaşamını yitirdiği Erzincan depreminin yıl dönümünde Türkiye arka arkaya gelen deprem haberleriyle sarsıldı
Önce Van, sonra Elâzığ, ardından Muğla. Deprem korkusu tüm Türkiye'yi sardı
AFAD dün saat on iki otuz birde Van'ın Çatak ilçesinde üç nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğini duyurdu
Yerin beş kilometre altında meydana gelen deprem kısa süreli paniğe neden olurken herhangi bir can veya mal kaybı yaşanmadı
Van'daki depremin üzerinden daha yirmi dört saat bile geçmeden bu kez de Elâzığ'da beş nokta üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi
Türkiye, Van ve Elâzığ'daki depremlerin şokunu yaşarken bir deprem haberi de Akdeniz'de Muğla'nın Dalaman ilçesi açıklarından geldi
AFAD saat on on üçte dört nokta iki büyüklüğünde meydana gelen depremin kıyıya on altı nokta seksen yedi kilometre uzaklıkta ve yerin altı nokta yedi kilometre altında olduğunu duyurdu
Uzmanlar bu depremlerin yaşanacak büyük depremlerin habercisi olabileceğini de düşünüyor.